Set 87'nin çözümüyle karşınızdayım sevgili arkadaşlar. Aşağıda birbirinden farklı asal sayılar vardır. C büyüktür, B büyüktür, A şeklinde vermiş. A artı B artı C 33 olduğuna göre B sayısı en az kaçtır diye bize soruyor sevgili arkadaşlar. Şimdi burada B sayısı bir asal sayı olmalı ve en az olmalı arkadaşlar. Farklı asal sayılardır diyor. Hangisi olabilir diye düşüneceğiz sevgili arkadaşlar burada. Şimdi mantıklı düşünelim, mantıklı düşünelim. Burada ben B'nin en az olması için mesela örnek veriyorum, ben hemen düşünmeye başladım. Diyorum ki kardeşim ben B'ye 3 vereyim diyorum. Mesela en az 10'u yapmaya çalışırsam, B'ye 3 verirsem o zaman A ne olacak? A 2 olmak zorunda. Başka çare yok. 3 artı 2 5 eder. O zaman buraya ne kalıyor? 25 kalıyor. Toplamının 33 olması için şuraya 28 kalıyor. Buraya 28 kalıyor. C 28 asal olmadı. O zaman B 3 olamazmış. O zaman siliyorum arkadaşlar. Hemen şıklardan diğerini deniyorum. 5'i deniyorum. Buraya 5 verirsem buraya ne verebilirim? Buraya arkadaşlar 3, 2 verebilirim, 3 veririm. Peki 2 verirsem ne olur? 7 olur. 7 olursa buranın kaç olması gerekiyor 7 olduğu için? Buranın 26 olması gerekiyor. 26 asal değil. Peki ben A'ya 3 verirsem 8 olur. 33'ten 8 çıkarsa 25 olur. 25 de asal değil. O zaman bu işte yatar. Bu da gitti. Şimdi diğerine geliyoruz. B'ye bu sefer 7 verirsem, B'ye 7 verirsem A'ya da ne verelim? A'ya da mesela burada 5 verelim. 7 artı 5 ne oldu? 12. 33'ten 12'yi çıkarırsak ne oldu arkadaşlar? 21 oldu. O zaman bu olmaz. O zaman B'ye 5 vermeyelim, 3 verelim. O zaman 3 artı 7 10. 33'ten 10'u çıkarırsak güzel. 23 oldu. O zaman şu an 23, 7, 3 yani B'ye en az 7 verebilirmişim ve sağlayan değerler bunlarmış. Yani biraz şıklardan örnek aldım diyebilirim sevgili arkadaşlar. Kenar uzunlukları A birim olan karelerin alanı A karedir. Yukarıdaki kenar uzunlukları verilen bu kareler kendi içinde kenar uzunlukları tam sayı olan eş karelere ayrılmak istendiğinde hangisi diğerlerinden daha farklı sayıda boyutlarda eş karelere ayrılabilir diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar mantıken bir şeyi eş karelere ayırmak için onun bölenlerine bakacağız. 17'nin bölenlerine 1 ve 17. O zaman sen bunu 1, 1, 1, 1, 1'li karelere ayırırsın. Bununki 1 ve 19, 1 ve 71. Ancak 91, 51, 119 bunlar asal sayı değildir arkadaşlar. Bunlar asal sayı olmadığını özellikle sizlere söyleyeyim. Çok fazla karıştırılır arkadaşlar. Burada 91 dediğimiz şey 13 çarpı 7'den gelir. 51 dediğimiz şey 17 çarpı 3'ten gelir. 119 dediğimiz şey, 119 dediğimiz şey arkadaşlar 7 çarpı 17'den gelir sevgili arkadaşlar. Aman diyelim bunları unutmayın. Veya 111 de asal sayı değildir. 3 çarpı 37'den gelir sevgili arkadaşlar bu sayılar. Aman diyelim unutmayın bunu. O yüzden 91 7'şerli 7'şerli kareleri de ayırabilir. Yani 7 7'li kareleri de ayırabilir. O yüzden de cevabımız D oluyor. D farklı boyutta karelere ayrılabilir diyelim. Hemen buraya bakalım.
Hakan oltasıyla 4 farklı türden birer balık tutmuş. Bir cetvel yardımıyla balıkların boylarını ölçmüştür. Bu balıkların boy uzunlukları asal sayılardır diyor. Kefal, hamsi ve alabalığın boy uzunlukları toplamı sazanın boy uzunluğuna eşit olduğuna göre alabalığın boy uzunluğu en az kaç santimetredir diyor. Şimdi arkadaşlar o zaman öyle bir şey vereceğiz ki alabalık en küçük olacak. Toplamları da verecek. 23'ü verecek arkadaşlar. Şimdi ne olabilir diye düşünelim. Mesela biz burada hamsi kefali vermiş. En az olmasını istiyoruz alabalığın. Alabalık en az olması için mesela neyle neyin toplamı? Yani 3 tane şeyin toplamı 23 olacak ve 3'ü de asal sayı olacak. Arkadaşlar burada alabalığa mesela 11 diyelim. Deneyebiliriz yani alabalığa 11 diyelim. Hamsi ve kefalde de şöyle bir şey olsun. Mesela buna 7 verirsek buna 6 vereceğiz. Olmaz. O zaman geri gelelim. 11 diyelim. Buna 5 verelim. 11 diyelim. Buna 5 verelim. Ne oldu? 16 oldu. 16 olursa bu da ne olur? 16 olursa 7 mi olur? 7 olur. O zaman ne oldu? 16 burası 7 daha oldu. Pardon, öyle veremeyiz tabii ki de. Şöyle verelim. Az önce biz doğru mu verdik? 7'ye 5 verelim. Ha. Ne oldu? 11, 7, 18, 18, 5 daha oldu. Daha da küçük verebilir miyiz burada alabalığa? 8 alabalığa daha küçük verirsek zaten mesela 7 verirsek 7, 5, 3 gibi bir şey olmak zorunda. Bunların toplamları hayatta 23 olmaz. O yüzden 11, 7, 5 alabileceği en küçük değer. O zaman alabalık en küçük arkadaşlar 11 santimetre olabilir diyelim. Aslında 3 tane asal sayının toplamını 23'ü vermesi gerekiyor. Ancak arkadaşlar bu şekilde olabilir. O yüzden alabalık 11 santimdir. Bu setin çözümü de böyleydi. Bir sonraki sette görüşmek üzere.